Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Keşke Tanımasaydım şarkısını dinleyeceğiz. Yani söyleyeceğim. <coughs> Köş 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 kaçmasaydın bana öyle bakmasaydın. Keşke tanımasaydım, tanıdığım gibi kalsaydın ne olurdu. Koş kaçtım işte bitti gitti yalan gülüşle. So bunlar yine yalçınlar şey. Çık çık saklasaydın bana öyle bakmasaydın. Keşke tanımasaydım, tanıdığım gibi kalsaydın ne olurdu. Koş kaçtım işte bitti gitti yalan gülüşte. So bunlar yine yalçınlar şey. İki kardeş olsam, iki sarhoş olsam, olsam, olsa gelmem asla, asmam, Doğança'nın kafamda sordum hangi bir kez bu yeter ki bir kez bu size bir mektup yeterli bana hissetmem. Hayır hissetmem. Kendimi tanımıyorum bazen. Eğer ki bir gidersem böyle nasıl hissetmem. Artık kalbimde çık çık saklasaydın bana öyle bakmasaydın. Keşke tanımasaydın. Tanıdığım gibi kalsaydın ne olurdu? Koş kaçtım işte bitti gitti yalan gülüşle. So bunlar yine yalçın her şey. Çık çık saklasaydın bana öyle bakmasaydın. Keşke tanımasaydım. Tanıdığım gibi kalsaydın ne olurdu? Koş kaçtım işte bitti gitti yalan gülüşte. So bunlar yine yalçın şey. Neden kaldım çukurda hep hep bütün içime dökeni hep. Sen sen de öğrenince ölüm
Gibi bak gözlerime, süzülmeliyim gökyüzünde hep.
seni seveceğim. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın, bay bay.